Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay Gezgin. Kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomda öğrencilerin sesi olmaya yönelik bir video çekiyorum aslında. Biliyorsunuz ki üniversite sınavına yaklaşık 2,5 milyon kadar öğrenci girecek. Ben bugünkü videomda konuşacaklarımı çok fazla uzun tutmayacağım. Kısa keseceğim ve öğrencilerin de sesi olmaya çalışacağım diyeyim. Bakalım, umarım sesimizi duyarlar. Yani sonuçta 2,5 milyon öğrencinin gireceği bir sınav söz konusu. Ülkede her yerde hızla yayılan, hatta dünyada her yerde hızla yayılan aynı zamanda bir virüs söz konusu. Ve bu sınava bu sene abilerim, ablalarım, gelecek sene de ben katılacağım. Yani bugün abilerimin, ablalarımın başına, yarın başka bir gün benim başıma gelebilir bu olaylar. O yüzden yani sessiz kalmamamız gerekiyor. Ben şu anda 11. sınıf öğrencisiyim. Önümüzdeki sene 12. sınıfa geçeceğim. Ben de üniversite sınavına gireceğim. Ve üniversite sınavına hazırlanmaya çalışıyorum. Başarılı olmak için çok çalışıyorum. O yüzden öğrencileri ben de anlayabiliyorum. Bu kadar insan çalışmış. Çalışmayı da geç. Aslında bunları bir kenara bırakalım. Şu anda her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı sağlık derler. Peki biz bu sınavı sağlıklı bir biçimde nasıl tamamlayacağız? Yani hızla yayılan bir virüs söz konusu ve siz bir sürü öğrenciyi, örnek veriyorum sınıflar 20 kişilikse 20 kişilik bir sınıfta kapalı bir ortamda bu virüse yayılmayacağını söylüyorsunuz. Böyle bir şey mümkün mü? Daha geçtiğimiz günlerde 18 yaş altında devlet sokağa çıkma yasağı kararı aldı 18 yaş altı için. Ama şu anda da tam tersini yapıyor. Yani bu nasıl bir çelişki ben anlamıyorum. Virüsün en çok gençlerden ileri yaşlara bulaştığı belli. O yüzden gençlerin elinden geldiğince dikkatli olması gerek. Peki bunların arasında annesi babası hasta olanlar yok mu? Kendisi hasta olanlar yok mu? Yani öğrenciler arasında veya aileleri arasında şeker hastası olabilen, koronavirüs olabilen, öğrenciler arasında da aileleri arasında da bakın nefes darlığı yaşayabilen bir sürü ama bir sürü öğrenci ve aile fertleri varken bu sınavın yapılması, bu kadar erken yapılması, bu kadar acele yapılması ne kadar mantıklı? Ya bunların arasında şöyle olanlar da var bakın. Mesela aile üyelerinden birisi, annesi ya da babası. Annem ya da babam koronavirüs oldu. Ben bu sınava çalışamadım. Hastaneden eve geldim, hastaneden eve geldim. Ben annemin derdine yanmışım, babamın derdine yanmışım deyip bu sınava hazırlanamamış, kendini hazırlayamayan bir sürü öğrenci var. Yani bu da bir gerçek bunların arasında. Ülkemizde ne kadar koronavirüs hastası var şu anda aktif? Gerçekten böyle bir kararın alınması açıkçası çok mantıklı değil.
Ya bunlar doğru değil ya. Bunlar gerçekten doğru değil. Bu sınava 2,5 milyon öğrenci girecek. 2,5 milyon öğrencinin dışında kantincisi var, öğretmeni var, başlarında duracak gözetmen öğretmenleri var. Gelecek anne babalar var, kapıların önünde duracak. LGS sınavında hepimiz gördük. Özel güvenlik görevlileri var. Yani toplasan acaba kaç milyon edecek gerçekten kestiremiyorum. Bu doğru değil. Yani bakın, üniversite sınavı burada birçok öğrencinin, birçok gencin geleceğini belirleyecek sınav. Yani o üniversiteye geçtikten sonra okumak istediğin bölüm, senin meslek hayatın ve benzeri birçok şey belli olacak. Yani bu denli öneme sahip bir sınavı bu şekilde önlemsiz olarak gerçekleştirmek gerçekten mantıksız. Tamam, maskeni takıyor olabilirsin, dezenfektanını alabiliyor olabilirsin. Tamam, sen önlemlerini alıyorsun ama 20-30 kişiyi bir sınıfta toplamak ve aynı zamanda 2,5 milyon öğrenci için bunu gerçekleştirmek. Ki bundan sonra kaç kişinin koronavirüs testi pozitif çıkacak? Neler olacak? O kişiler ailesine koronavirüs bulaştıramaz mı? Örnek veriyorum. Bulaştırabilir. Bunda ne var? İleri yaşlara gençlerin bulaştırdığı görülüyor genel olarak. Peki sen bu kadar önlem söylüyorsun. Peki o gençler ya taşıyıcıysa? O kadar 20-30 kişiyi birlikte aldıktan sonra örnek veriyorum o sınıfta 5 kişi bile pozitif çıksa, bakın her sınıfta 2-3 kişi bile pozitif çıksa koronavirüs, 2,5 milyon öğrencide ne kadar eder bu? Gerçekten çok fazla, çok büyük bir değer bu. Yani bu denli önemsiz görülmesi bunların, insan hayatının bu kadar önemsiz gözükmesi çok ama çok kötü. Yani geçtiğimiz zamanlarda koronavirüste 500-600 gibi günlük vaka sayılarını görürken şu anda tekrar iki katına, 2,5 katına yaklaşık çıkmış bulunmaktayız. Günde 1500 vaka görüyoruz genel olarak. Yani gene bir yükseliş var. Ve bu yükseliş varken biraz olumsuz kararların alınması gerçekten bizleri üzüyor. YKS'nin ertelenmesini yani öğrencilerin çoğunluğu da istiyor tabii ki de. Twitter'da bu kaç kere gündem oldu. Fakat öğrencilerin sesine neden kulak verilmiyor? Gerçekten bu çok kötü yani. Yani gerçekten çok kötü. Öğrenciler bu ülkenin geleceği. Yani bu ülkenin geleceğine neden kulak vermeyesin? Gerçekten çok anlamsız. Birçok insan mesela şunu söylüyor. Şu üniversite sınavı bir ay sonrasına alınırsa ne olur? Sanki koronavirüs vakasının azalacağı hakkında kesin bir şey mi var? Ya tamam, koronavirüs belki bir ay sonra azalmayabilir. Ama illaki bir ay sonra yapmak zorunda değiliz ki biz bu sınavı. 2-3 ay sonra da yapabiliriz. Yani ertelememiz lazım. Şu anda insan sağlığı gerçekten çok önemli. Gerçekten insan sağlığı her şeyden önemli. Bunu gereken en iyi şartlar altında, biraz daha gerekirse sonra, gerekirse biraz daha erteleyerek yapılması gerekiyor. Yani belki de 2-3 ay sonra yapılması gerekiyor. Belki işte bu yaz dönemin bitişine doğru yapılması gerekiyor belki de. Yani Bilmiyorum, ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda koronavirüs vakaları artarken bu kadar öğrenciyi bir araya getirmenin doğuracağı olumsuz sonuçlara ben erkenden haberdar etmek istiyorum sizlere. Mesela futbolda stadyumlara taraftarların alınmaması gerektiği söylendi ve şu anda maçlar seyircisiz oynanıyor. Sen bu önlemi alıyorsun ama okulda o kadar öğrenciyi iç içe sınav yapıyorsun. Bunlar çok büyük çelişkiler. Biliyorum biz bu kadar konuşmamıza, sesimizi duyurmamıza rağmen muhtemelen bu sınav ertelenmeyecek ve yine de yapılacak. O yüzden lütfen üzülmeyin. Lütfen bakın sevgili öğrenciler, benden bir sene büyük sevgili öğrenciler. Lütfen elinizde olan en yüksek moralle sınava girmeye çalışın. Geleceğinizi düşünerek. Biliyorum insan sağlığı çok önemli fakat bazıları bunu önemseyemeyebiliyor. Evet, bunun için ben de üzgünüm. Fakat bu sınava yani eğer bu şekilde yapılacaksa da bu şekilde girmek zorundayız mecburen. O yüzden lütfen sevgili öğrenciler bu sınava girelim. Bu sınav bizim geleceğimiz için hayati bir önem taşımakta. Elinizden gelen en yüksek moralle, en güzel şekilde çalışmışsanız zaten muhtemelen bir şeyleri başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Virüsü mirüsü bir an böyle kafanızdan uzaklaştırmanızı tavsiye ederim diyeyim. Ve orada o gün gireceğiniz sınava, o derse, o size verilecek kitapçığa, o kağıda odaklanmanızı yani öneriyorum. Benim elimden ancak bunlar gelebiliyor şu anda. Mecburen. Mecburen yapılacak gerçekten bir şey yok. O yüzden lütfen moralli bir şekilde sınavınıza girin. Umarım sesimizi duyar da ertelerler ama muhtemelen 2 gün kaldı sınava, ertelemeyecekler. Umarım ertelerler diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Beni dinlemek zorundasınız. Bilim kurulundaki adamlar korkularından konuşmayabilir. Korkuyor adam. Birisi rektör adayı, öbürü dekan adayı, öbürü başhekim adayı. Korkuyor. Lan biriniz çıkın deyin ki ben hekimim ya. Ben Hipokrat yemini ettim kardeşim, bu çocuklar sınava giremez deyin. Bir tane helal süt emmiş bir adam aradık. Yok. Uyarıyorum. Ha ben sıradan bir adam olsam uyarımı dikkate alma. Ben Dünya Sağlık Teşkilatı'nın Avrupa programının direktörlüğünü yapmış. London School of Hygiene and Tropical Medicine'de bu işin uzmanlığını, epidemiyoloji uzmanlığını yapmış. Dünyanın 52 ülkesinde görev yapmış. Bunun gibi bir sürü salgında politika geliştirmiş bir adamım kardeşim. Benim dediğimi dinlemek, duymak zorundasın. Ben bu memleketin bir evladıyım. Sağlık Bakanlığı'nın eski müsteşar yardımcısıyım. Şu andaki hükümetin de kurduğu aile sağlığı, genel sağlık sigortası kanunlarının yazarıyım. İnsan hayatından bahsediyorsun ya. Ekonomi, ekonomi, başlarım ekonomisine. Ekonomiyi yönetmesini bilmiyorsa onu da bana sorsunlar. Bu krizden nasıl çıkacaklarını da anlatayım onlara. Tahtakale'de muhasebecilik yapmadım ben. London School of Economics'e John F. Kennedy'nin okuduğu okulda okudum.
Aman hocam onu da vurdular. Bu arada <laughs> Silivri'de soğuktur, haberiniz olsun. <laughs> Yani burada terliyoruz ama.
Covid birdenbire geldi, beklenmedik filan. Dünyanın en büyük palavrası. Covid'in geleceği 15 yıldır belliydi. Dünya Sağlık Teşkilatı bütün ülkelere rapor gönderdi. Dedi ki böyle bir salgın geliyor. Ulusal pandemi planlarınızı hazırlayın dedi. 15 sene önce. Kimse bir şey yapmadı. Bilmediğimiz bir durumla karşı karşıya yalan. Bildiğim bir durum. Geleceğini bal gibi biliyordun. Covid davulla zurnayla geldi. Gelmeden evvel elçiler gönderdi. SARS'ı gönderdi, MERS'i gönderdi. Çok açık ve net bir şekilde bunun geleceği belliydi. Bütün dünya, Türkiye dahil ev ödevini yapmadı. Resmi veriler yumuşak atlattığımızı söylüyor. Gerçek verilerde biz Avrupa şampiyonuyuz. Sağlık Bakanı, müsteşarı, bakan yardımcısı, genel müdürü, bilim kurulu üyesi. Sadece resmi bir sıfatı olsun. Şube müdürü olabilir, çaycı olabilir. Yeter ki bakanlıkta resmi çalışsın. Çıksın desin ki ya ufak bir tweet atsın. Serdar Savaş yalan söylüyor, yanlış bilgi veriyor. Bilim kurulu üyesi diyor ki efendim diyor bu diyor vakaların artmasında diyor geleneklerimiz, göreneklerimiz de rol oynadı. Nişan törenleri yapılıyor diyor. Kız almaya gidiyorlar diyor. Ya anacığım nişan törenine kaç kişi gider ya? 10 kişi, 100, 500, 1000. 1000 kişi gitse bile bir nişan törenine sen 8,5 milyon çocuğu götürüyorsun, bir şey olmaz diyorsun ya. Atma değerli bilim kurulu üyesi, sallama. Ha sen 50 kişinin gireceği, hepsi 40 yaşında adamın gireceği imtihanı Ekim'e erteliyorsun. Benim 3,5 milyon 14 ile 18 yaş arasındaki kuzularıma diyorsun ki bunlara bir şey olmaz. Ve bunların arasında kardiyomiyopati yani kalp kası bozukluğu, şeker hastası, kanser tedavisi gören, solunum yetmezliği olan, astımı olan çocuklar var. Nasıl yaparsın bunu? Bunların da ikişer tane ailesinden 7 milyonu 10,5 milyon, 1 milyon tane görevli 11 milyon. Hadi ben yuvarlak 10 milyon diyeyim. Otobüs şoförünü saymıyorum, kantinciyi saymıyorum, güvenlik görevlisini, polisi saymıyorum. 10 milyon adamı diyorsun ben bir hafta, biri bir pazar, öbürü öbür pazar hareketlendireceğim ama burada bulaşma, ölüm olmayacak. O zaman neden bana piknik yapan adamları gösterip önlem almıyorlar diyorsun? Açık havadaki adama ne olacak? Ne önlem alsın adam piknikte zaten mesafeli duruyor. Açık havada adam mangalını yapıyor. Ona bir şey olmaz. Sen bir sınıfa soktuğun 20 tane çocuğu saatlerce kapalı yerde tutuyorsun. MSÜ sınavlarında Adana'da hoca demiş ki kapatın kapıları, çok sıcak burası, açın soğuk havayı. İçeride soğuk hava, aynı hava dönüp duruyor, dönüp duruyor. Şimdi o sınıftan ben size söyleyeyim. Garanti 20 kişi varsa 20 tane Covid'li çıkacak. Bu duyguyu yaşatmak kimin hakkı ya? Cumhurbaşkanının hakkı mı? Bakanın hakkı mı? YÖK başkanının hakkı mı? Kimse bu hak kimdeyse çıksın bana desin ki parmak kaldırıyorum, benim hakkım. Delikanlıca söyleyin ama. Kim yaptı, kim etti, vallahi ben söylemedim, beni kandırdılar, benim haberim yok filan demeyin. Bu birinizden biri kardeşim. Kimse bu delikanlı çıksın söylesin. Bu kararı ben veriyorum desin.
Ya kardeşim eğer bunlar bulaştırmayacaksa, hastalanmayacaksa niye 3 ay hapsettiniz? Bunu bahane ederek imtihanlar ertelensin diyenler var. Çalışmamış son dakikada bir çalışırım diyenler var. Tamam. Yeşil Kart kanununu bu ülkede ben çıkarttım. Şimdi fakirin fukaranın bedava bakıldığı bir kanun var ya. Evet. O zaman bana dediler ki senin bu kanunun yanlış. Zenginler gidiyor yeşil kart alıyor. 1000 kişiye yeşil kart veriyoruz ki biz 13 milyon kişiye verdik. 13 milyon kişiye yeşil kart. Ulan bunun 1 milyonu da sahtekar. Şimdi ben 1 milyon sahtekarlık yapacak diye 12 milyon fakir insana hizmet vermeyeyim mi kardeşim? Dedim ki o 1 milyonu yakalamaya çalışalım. Birisi sahtekarlık yapacak diye ben namuslu fakir vatandaşıma hizmet vermeyecek miyim? Burada da dersini çalışmamış, kıytırıyor, ettiriyor. Yok mu? Var. Onlar var diye ben şu anda demin saydığım 5 hastalık grubundan gençleri, ya bazıları çalışmadığı için bunu ertelettiriyor. Siz de bir zahmet gidip ölüverin artık mı diyeyim? Hocam diyor, dedem öldü Covid'den. Arkasından annem Covid oldu. Annem ölüyor diye panikledim günlerce. Annemi hastaneye kaldırdık. Döndü geldi. Ben ders çalışamadım hocam diyor. Bunun gibi binlerce çocuk var. Şimdi ben sana diyorum ki çok sıkıştım bana diyorum bir borç ver. Al Serdar abim diyorsun. Ne zaman? Temmuz sonu öderim. Tamam abi diyorsun. Al canın sağ olsun. Ben gidiyorum. Sen geliyorsun Haziran'ın ortasında ver paramı. Oğuzhan sen bana Temmuz sonunda ödeyeceğim diye verdin. Ben şimdi sana nasıl ödeyeyim paranı?
Olsun, ödeyin hocam artık. <laughs>
<laughs> Önce ertelendi. Ya ertelemeden önce bir sor bari. Bakanlıklara sor. Ne diyorsunuz filan diye bir sor. Oradan Turizm Bakanı dedi ki ya aman dedi bu olursaydı iş turizm ölür dedi. Adamın kendi otelleri filan da var. Biz dedi ne yapacağız Sayın Cumhurbaşkanım dedi. Alın lan geri dedi. Geri aldılar.
İsteyerek yapılsa bu kadar net hata yapılmaz diyorsunuz. Açık açık.
Aynen öyle.
Evvelinde sizin tecrübenize başvuran hükümet şu anda neden sizi duymuyor?
Vallahi ve billahi hiç.